Ben var ya, avucu nasır, pabucu hasır, isot yemekten kıçı basur bir Anadolu çocuğuyum. İcabında Beyoğlu Nişantaşı Etileri yakar, icabında silahımın namlusuna gül takarım. İcabında bu dünyanın anasını satar, icabında sokaktaki yetim eniklere bakarım. Ve ben var ya, sevdim mi adam gibi severim.
Asi Flex. Başladık da yazmaya yine bir aşk öyküsü. Okulda başlamıştı ilk görüşte bir aşktı. Kaptırmıştı kendini aşk denen bu illete. Bilmezdi ki sadece karşılıksız bir aşktı. Her gün hayal kurardı mutlu güzel bir yuva. Bir gün cesaret edip gidip söyledi kıza. Seviyorum ben seni, benimle çıkar mısın? Demiştim ya ben hani karşılıksız bir aşktı. Güzel bir söz beklerken hayır demiş kız ona. Başkasını seviyorum demiş, senle olamaz. Bunu duyan aşık gözlerinden yaş aktı. Yıkılmıştı hayaller, tükenmişti umutlar. Saflığını kaybetmiş, maddelere düşmüştü. Çektiği her dumanla lanet etti hayata. Elden bir şey gelmezdi, dua etti Allah'a. Ne olursun Allah'ım al artık bu canımı. Bir gün okul çıkışı gördü yine aşkını. Aşkısının yanında aşkısının aşkısı. O an ölmek istedi, zor tuttu lan kendini. Şimdi söyleyin bana, seven neden sevilmez? Başlarda söyledim ya, bu bir aşk öyküsü. Hayır öyle değilmiş, bir aşığın feryadı. Şimdi nerede aşığın tek aşkı bak içkisi. Dikkatli dinlediysen seni anlattım değil mi? Firar altmış üçe sonsuz saygılar ve teşekkürler. Ben Asi Flexx, Gökhan Ataş.